BTCHaber TV'den selamlar. Haftanın öne çıkan gelişmelerini aktardığımız Kripto Bülten'e hoş geldiniz. İlk haberimiz Socios'un yeni hamlesiyle ilgili. NBA kulüplerinden Los Angeles Clippers ve Chicago Bulls, spor ve eğlence endüstrisinin önde gelen blockchain platformu olan Socios'la ortak oldu. Bu ortaklık sosyal medya, dijital ve mobil platformların çeşitli entegrasyonlarını da içeriyor. Daha önce ünlü NBA takımı Boston Celtics ve 76ers'la resmi bir ortaklık gerçekleştiren Socios, yapılan bu anlaşmayla Juventus, Paris Saint-Germain, Milan, Manchester City gibi kulüpler de dahil olmak üzere 50'den fazla kulübü içeren uluslararası ağını büyütmüş oldu. Socios ve Chiliz CEO'su Alexander Dreyfus ortaklıkla ilgili paylaştığı tweette buna benzer anlaşmaların devamının geleceğinin sinyalini verdi. Bir diğer haberimiz ise TikTok'la ilgili. Sosyal medya devi TikTok, blockchain tabanlı müzik platformuyla ortaklık kurdu. Ünlü kültür sanat dergisi Rolling Stone'un haberine göre sosyal medya devi TikTok, blockchain tabanlı müzik platformu Audius'la ortaklık kurdu. Bu ortaklıkla sanatçılar artık uygulama üzerinde müziklerini TikTok Sounds bölümü içerisinde yayınlayabilecekler. Başlangıçta Ethereum tabanlı POA Network ağında olup ardından Solana blockchain'ine geçiş yapan Audius müzik platformu, ünlü Amerikalı DJ Skrillex'in yanı sıra birçok sanatçıyı çekmeyi de başardı. Ek olarak müzisyenlerin stake yaparak kazanç elde edebilmeleri için Audio isimli token'ı da kullanmaları mümkün. Ayrıca TikTok yapılan bu anlaşmayla beraber Audio Coin Market Cap verilerine göre 7 gün içinde %150'nin üzerinde artış gösterdi. Sırada Kolombiya mı var? Kolombiya Devlet Başkanı danışmanı Bitcoin hakkında konuştu. El Salvador'un öncülük ettiği Bitcoin hareketine gün geçtikçe yeni ülkeler katılıyor. Bitcoin'le ilgilenen ülkeler arasına şimdi de Kolombiya dahil oldu. Kolombiya Devlet Başkanı danışmanı Jehudi Castro Sierra, Crypto Potato ile yaptığı röportajda Bitcoin'i şimdiye kadarki en akıllıca yazılım olarak nitelendirdi. Görüşme sırasında Sierra Castro görevinin başkana teknoloji ve dijital dönüşümlerle ilgili tüm konularda danışmanlık yapmak olduğunu söylemesiyle beraber ülkenin odak noktası Bitcoin oldu. Borsaların vatandaşlara kolay ve güvenli bir şekilde ulaşmasına izin verecek yenilikçi bir sanal alanlarının olduğunu vurgulayan Sierra Castro, El Salvador'un Bitcoin'i kabul etmesini de cesur bir hareket olarak değerlendirdi. Kolombiya ulusunun Bitcoin'i yasal olarak kabul edip etmeyeceğindense bahsetmedi. Danışmanın bu yorumlarıyla birlikte yükselen enflasyona karşı Bitcoin madenciliğinden yararlanan ve Çin'den göç eden madenciler için yenilenebilir kaynaklar sağlamaya çalışan Paraguay ve Arjantin gibi Güney Amerika ülkelerinden Bitcoin hamleleri de gecikmedi. Bu haberimize de bir hatırlatmayla başlayalım. Çizgi roman devi Marvel Entertainment yakın zamanda VeVe pazarıyla yaptığı ortaklıkla Spider-Man için dijital bir koleksiyon çıkarmıştı. Şirket 60.500 dijital heykelin 24 saat içinde satılmasının ardından NFT'lerini genişletmeye karar verdi.
Daha önce de Marvel ve DC Comics için parçalar sunan popüler görsel yaratıcı Rob Prior, Star Wars, Marvel ve The Wolf of Wall Street'ten esinlenerek 3 parçadan oluşan seriyi piyasaya sürmüştü. Marvel hayranları bu kez de Kaptan Amerika serisiyle NFT keyfini çıkarabilecek. Koleksiyonda ilk Kaptan Amerika'dan Steve Rogers, John F. Walker, Sam Wilson, Bucky Barnes ve onların ölümcül düşmanı Red Skull yer alacak. Firma VeVe uygulamasında Ağustos ayının bir Marvel ayı olmasını hedefliyor. Sonuç olarak önümüzdeki haftalarda daha fazla süper kahraman NFT'sinin gelme ihtimali de bulunuyor böylece. Bu haberle Kripto Bülten'in sonuna geldik. Bir sonraki Kripto Bülten'de görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.